Arkadaşlar cinsel işlev bozukluklarının ikinci kısmını anlatacağız. Birinci kısımda erektil disfonksiyon yani ereksiyon olamaması, koitusun gerçekleşememesi hakkında konuşmuştuk. Bunda da erken boşalma. Gerek erkeklerin gerekse de karşıdaki partnerin en büyük korku rüyası erken boşalma. Çünkü aşırı bir isteksizlik oluyor. Olması gereken sürenin çok çok altında birinde ejekülasyonun, boşalmanın olması hem erkekte mutsuzluk yaratıyor hem kadında mutsuzluk yaratıyor. İritasyon yaratıyor, ajitasyon yaratıyor, rahatsızlık yaratıyor. Bunlar için hiç sorun, e, sorun yapmayın bunlar. Bir, bu çok heyecan yapmayın. İki, kafanıza takmayın. Üç, çok basit tıbbi tedavisi var. Çok aşırı basit. Bir hapla, bir tane hapla. Her akşam içilen yemekten sonra bir hapla altı ay boyunca içeceksiniz ve o e, ejeksiyonun boşalmasının önüne geçmiş olacaksınız. Çok basit bir tedavisi var. Lütfen hekiminize, en yakın aile hekiminize ya da bir ürolojiye, bevliye giderekten bunun çözümü çok basittir. Yine beslenmeden geçer, yine uyku düzeninden geçer, yine sağlıklı yaşamaktan geçer. Yine proteinle zengin gıdalar beslenmesi geçer, mineral yoğunlukla geçer, vitaminlerle geçer. Ama en önemlisi de antidepresan ilaçlar, anksiyolitik ilaçlar bu konuda çok çok yaygın. Hem depresyonu rahatlatırken hem erken boşalmayı dengeliyor. O yüzden bu sağlık hayatınızı, bu mutluluğu, mutsuzluğunuzu gidermenin en kolay yolu lütfen tedavinizi yaptırın. Çok çok basittir. Çok çok kolaydır. on günden, ilk on günden sonra e, iyileştiğinizi görüyorsunuz zaten. E, ve bu da mutluluk ve hazı arttırıyor. E, eşler arasındaki sevgiyi, saygıyı arttırıyor. Lütfen bunları gözünüzde, kafanızda büyütmeyin. Utanacak hiçbir şey yok. Hemen hemen Türkiye'de her on kişiden beşinde, dördünde olan bir sorun. Lütfen bunu büyütmeyin. Antidepresif, anksiyolitik ilaçlarla bunun tedavisi çok mümkündür. on günlük bir tedaviden sonra ve altı ay sürecek bir tedavi. Bunun iyileştiğini hepiniz göreceksiniz. Hepinize Allah'tan sağlıklı uzun ömürler diliyorum. Hoşça kalın. Teşekkür ediyorum.